Araştırma Masası'ndan yeniden merhabalar. Önümüzdeki dakikalarda İstinye Üniversitesi öğretim üyesi Caner Özdurak ile Fed'in kararını konuşacağız. Özellikle hem Powell'ın açıklamaları hem projeksiyonlarda revizyonlar. Ee, biz konuğumuza bağlanmadan önce biraz aslında hem projeksiyonlardan hem de Powell'ın açıklamalarından bahsedelim. Projeksiyonlara baktığımızda iki bin yirmi beş yılı için Fed yüzde bir virgül dört olan büyüme rakamını yeni projeksiyonda yüzde bir virgül altıya güncellerken iki bin yirmi altı için bir virgül altıdan bir virgül sekize, iki bin yirmi yedi için bir virgül sekizden bir virgül dokuza güncelledi. İstihdam tarafında işsizlik oranlarını iki bin yirmi beş yılı için yüzde dört buçukta değiştirmezken iki bin yirmi altı yüzde dört buçuktan yüzde dört virgül dörde revize etti. Ama Powell'ın açıklamalarında özellikle istihdam tarafına dönük risklerin aşağı yönlü olduğuna baskı yapması ve projeksiyonlarda e, iyimser yönde revize etmesi bir miktar kafaları karıştırdı. İstihdam tarafını detaylı bir şekilde ücretler üzerinden de e, birazdan Caner Özdurak'la konuşacağız. E, ama projeksiyonlardan devam edecek olursak iki bin yirmi yedi beklentilerinde yüzde dört virgül dörtten yüzde dört virgül üçe güncellemiş oldu işsizlik rakamlarını. E, P C E enflasyon tarafında iki bin yirmi beş yılında bir değişikliğe gitmezken iki bin yirmi altı yılında yüzde iki virgül dörtten yüzde iki virgül altıya, iki bin yirmi yedi yılında da yüzde iki virgül birde sabit bıraktı. Ve son olarak çekirdek P C E tarafında da iki bin yirmi beş beklentisi olan yüzde üç virgül biri değiştirmezken iki bin yirmi altıda çekirdek enflasyon tarafında yüzde iki virgül dörtten iki virgül altıya bir güncelleme gerçekleştirdi. iki bin yirmi yedide herhangi bir değişiklik yapmadı. Buradan hemen konuğumuza gidelim. Caner Özdurak bizlerle, İstinye Üniversitesi öğretim üyesi. Caner merhabalar, hoş geldin.
Merhaba Tuğba, hoş bulduk.
Ben şimdi seni beklerken projeksiyonlardan bahsettim. Birazdan senin takılacağın noktaları da biliyorum ama e, bir karar beklentiler dahilinde e, yirmi beş baz puanlık bir indirime gidildi. Miran bu toplantıda e, oy hakkına sahip oldu. Zaten hani Miran'a baktığımızda işte dot plot'ta da e, kendisini gayet gösterdiğini görüyoruz. elli baz puanlık bir e, indirim bekleyen e, aday olarak ve yılın geri kalanında elli baz puanlık daha, yani iki indirim daha e, beklenti fiyatlamalara yansımış durumda. Şimdi bir tarafta faiz indirimi iki bin yirmi beş yılının ilk faiz indirimi gerçekleşmiş oldu. Basın metni içerisinde istihdam tarafı önem kazandı ve projeksiyonlar tarafında bu ne yaman çelişki diyebilirsin. Büyümede e, baktığımızda yukarı yönlü revizyon, istihdamda aşağı yönlü revizyon ama enflasyonda yukarı yönlü bir revizyon var. E, enflasyonist etkilere rağmen e, eleştireceğini bildiğim nokta burası. Enflasyona rağmen faiz indirdiği noktası. Yorumu sana bırakayım.
Şimdi çelişki olacak bir durum yok. Hani komple paket, e, dikkate alacak bir durum yok çünkü o projeksiyonlarda. Biz dot plot'ta altı ile başlayıp seneye, e, bir ile, bir ile iki ile kapattığımız zamanları da gördük. Bir de bu kılıf çok uzun zamandır, e, işleniyor. Yani işsizlik üzerinden, işsizlik verileri üzerinden, e, bu faiz indiriminin, e, zaten altlığı yapılıyor. Bunu geçen senelerde de gördük biz. elli baz puan indirim yapıldı. Sonraki dönemlerde ne olduğunu da gördük. Buradaki şey şu, yani iki şeyi birbirinden ayırmak lazım. Tabii ki de yirmi beş baz puan indirim yüzde doksan dokuz ihtimalle yapılacaktı ve bu bekleniyordu. Şimdi buna göre bir pozisyon almak başka bir durum. Hani finansal piyasalarda. Ama sanki bu doğruymuşçasına yankı odalarında, işte finan-, fi-, yani finansal piyasaların yankı odalarında sanki bu çok doğruymuş gibi bunun anlatılması başka bir hikaye. Yani bu alınan kararın doğru bir karar olmadığı üzerinden ilerlersek, hani iktis-, yani makroekonomik anlamda, e, işte o zaman bu iki bin yirmi altıdaki projeksiyonlar, dot plotlar, bunlar biraz daha anlamlı hale gelebilir. Neden? Çünkü hani zaten kararın yanlışlığını gösteriyor bu projeksiyonlar. Şimdi işsizlik tarafında evet, hani non-farm payroll'da düzeltmeler oldu, beklenenin çok altında işsizlik rakamları geldi ama trend olarak çizdirip baktırırsak, yani, e, çekirdek enflasyona, manşet enflasyona, i-, e, işsizlik trendine ve ortalama ücretlere bakarsak zaten hali hazırda hala da ücretlerin arttığını, en azından azalmadığını ve harcama kabiliyetinin bir noktada devam ettiğini görüyoruz biz Amerika'da. Biz bu harcama kabiliyeti problemini nereden biliyoruz? Kendimizden biliyoruz. Hatta işte sabahki yayınlarınızda da bahsettiniz, onları da takip ettim. Yani bu yüksek gelirli kesimin bizdeki durum, e, gelir dağılımı problemi nedeniyle, daha büyük bir gelir dağılımı problemi nedeniyle işte harcama kabiliyeti olan kesimin harcayabilmesini fiyatları yukarı çekmesi. E, bununla da beraber düşük gelirli kesimin harcamak durumunda kalması. Şimdi benzer kalıplar be-, e, farklı piyasalarda da var zaten. Gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkelerde çok ayrılmıyor pandemi döneminden beri. İşsizliğe de pandemi döneminde bakıp pandemi seviyesi, pandemiden bugünlere nereye kadar recap ettiğine bakarsak aslında daha anlamlı hale geliyor trendler üzerinden okumak konuyu. O nedenle bir de bu işsizliğin, e, şekline bakınca ki bunu hani en iyi bilenlerden biri sensin. İşte yapay zeka vesaire, hani bu konularla alakalı, e, istihdam piyasası nasıl dönüştü, bunun yarattığı dalgalanmalar. E bir de bu işsizlik verilerinin geldiği anketler işte ne kadar tutarlı, hangi dönemlerde alındı vesaire. Bütün bunlar üst üste konulduğu zaman benim şerhim şu: faiz indiriminin altlığı yapıldığı şekilde işsizliğe çok öyle kısa vadede bir etkisi olacak bir durum değil. Ama bunu şöyle tartışırsak, işte, e, uzun zamandır zaten <clears throat> üstü kapalı bir şekilde Bir quantitative easing uygulanıyor. İşte bu activist trust issuance hikayesiyle, yani kısa vadeli tahvilleri daha çok ihraç edip, e, oradan borçlanıp uzun vadeyi düşürüp işte yirmi beş baz puan on yıllığı düşürseniz o, e, Fed'in yüzde birlik faiz indirimine, e, denk geliyor. Bir puanlık faiz indirimine denk geliyor. Bu işte Roubini ile, e, Mira'nın yaptığı, e, geçen seneden bir çalışma. Geçenlerde yine üzerine konuşuldu. Hani bu taraftan baktığımız zaman eylemle söylem birbirini tutmuyor. Eylemle söylem birbirini tutmadığı zaman iki bin yirmi altıdaki bir indirim aslında çok anlamlı bir hale geliyor. Yani şunu söylüyor. Zaten hani yapılan şeyin ne olduğunun kimse farkında değil. Politik bir baskı var. Evet, yirmi beş baz puan, on bir kişi, e, yirmi beşe karar vermiş, bir kişi şeye karar vermiş. Ama ben Powell'ın açıklamalarını da artık şöyle görüyorum. <coughs> Bu şeylerde çok vardır işte. Filmlerde hani çocuklar kaçırılır, kaçırıldığı zaman yollara böyle ekmek kırıntısı bırakırlar ya arkadan bulsunlar diye birileri onları takip ediyorsa. Powell da muhtemelen görevi bıraktıktan sonra, e, ya ben işte Trump'ın baskısı altı, ben kaçırıldım aslında Trump tarafından. Ama hani siz yolu bulun diye, e, açıklamalarda da böyle işte hani bir o tarafa götüren bir bu tarafa götüren açıklamalar, açıklama metinleri <laughs> üzerinden gittim ki hani tarih beni Hı hı.
Caner, orada araya girebilir miyim? Ee, biraz böyle Powell avukatlığı yapmak istiyorum şu anda. Çünkü e, daha önce hatırlarsan Powell'ın dikkat çektiği konu enflasyondu.
Hı hı.
Enflasyona odaklı olacağız. Şimdi biz de Merkez Bankası'nda fiyat istikrarı ve finansal istikrar e, yok. Hani Amerikan Merkez Bankası'na baktığında onlar hem fiyat istikrarına hem finansal istikrara bakıyorlar.
Hı hı.
Bizde sadece fiyat istikrarı Merkez Bankası'nın ana e, görev tanımı altında yer alıyor. Şimdi daha önceki gelişmelere baktığımızda özellikle e, enflasyona vurgu yaparak Powell enflasyona bağlı kalmaya devam edeceğine hep dikkat çekti. Şimdi son istihdam verilerindeki revizyondan sonra aslında e, ekonominin istihdam tarafında ciddi anlamda bir e, soğuma yaşandığı görülüyor ve burada dikkat çektiği nokta aslında e, bunlar sadece böyle pandeminin etkileri, işte sıkı para politikalarının etkileri vesaire değil. Dedi ki e, iş gücüne olan talepteki yavaşlama e, iş gücü arzındaki yavaşlamadan çok daha hızlı dedi. Orada şunun etkisi var, göçmen politikalarının etkisi var. Şimdi bunları çıkarttığımızda e, tamamen matematiksel bir e, hesaplamaya dayalı bir e, zaten realize olma ve hani biraz daha normalize olmasını olduğunu göreceğiz önümüzdeki dönemde işsizlik rakamlarının. O yüzden hani e, şimdi baktığında Powell'ın açıklamalarında istihdama bağlı kalmaya devam edeceğim şeklinde açıklamaları daha önce de vardı ve son verinin ardından faiz indirimi yapması aslında bence hani Merkez Bankası'nın bağımsızlığını sorgulatmaz, verdiği yol haritasına hani forward guidance hani önceden yaptığı gibi artık yapmıyor ama ona bağlı kaldığını gösterir ki hani şu olsaydı mesela geçen toplantıda hatırlarsın e, Bowman ve e, biri daha vardı, iki kişinin şerhi vardı faiz indirimi konusunda. E, şimdi onlar da mesela bu toplantıda karşıt görüş sunup e, biraz daha böyle e, faiz indirim konusunda komitede ayrışma olsaydı Evet, Merkez Bankası'nın bağımsızlığını, Amerikan Merkez Bankası'nın bağımsızlığını burada tartışabilirdik. Ama Miran zaten hani bekleniyordu, çok şaşırtıcı olmadı. Aynı zamanda Beyaz Saray'da e, ekonomi danışmanı e, olarak olan görevine ücretsiz izne çıktı. E, orayı da hala bırakmış değil bu arada. Onun bağımsızlığı tartışılabilir bir noktada şu anda, buna katılıyorum. Ama diğer taraftan hani gerek e, o komite içerisindeki e, karar metninde, basın e, metnindeki dağılıma baktığımızda, gerek projeksiyonlara baktığımızda aslında Powell hani çok da böyle Trump'a e, inanarak ya da ondan hani feyz alarak faiz indirmiş gibi de durmuyor aslında ki teknik olarak da alanı var faiz indirimi için zaten.
Hı hı. Ben Powell konusunda seninle aynı fikirdeyim. Yani zaten burada hani Powell'ın da çok bayıla bayıla bir faiz indirimi kararı verdiğini düşünmüyorum. Ben Powell'ın hala enflasyon tarafında olduğunu düşünüyorum. Ee, Fed'in bağımsızlığını da sorgulamıyorum. Yok çünkü. E, bağımsızlığı son alınan kararlarda gördüğümüz kadarıyla. Burada yirmi beş baz puan verilmesi veya bir önceki e, kararda işte iki kişinin şerh düşüp düşmemesi, burada şerh düşmemesi de değil zaten. Burada bu kararın bu kadar on bire bir alınması. Yani içeride iki üç kişi faiz indirimi e, olmasın, sabit kalsın gibi bir oy verseydi o zaman bağımsızlığı ile ilgili evet hani Fed'de bir bağımsızlık durumu var hala diye e, yorumlayabilirdim ama hani gerek Trump'ın bu kadar içerideki ekiple uğraşması, gerek işte davalar, e, içeriye hani atadığı kişinin direkt elli baz puandan konuya girmesi, önümüzdeki sene de Powell'ın görevini e, devredecek olması zaten günün sonunda çok da bir bağımsızlık konuşabileceğimiz e, izlenimi yaratmıyor bende. Ya projeksiyonlar da dediğim gibi hani projeksiyonların bu Allah'lık durumu zaten hani biraz daha bu e, alınan kararın ileriye dönük ne kadar bir e, kafa karışıklığı olduğunu da gösteriyor. Bilmiyorum hani metini okuduktan sonra belki tutanaklara baktıktan sonra biraz daha farklı şeyler e, bulabilirim ama hani genel itibariyle benim gördüğüm alınan karar tamamen bir finansal piyasalar e, beklentisi, kısa vadeli borçlanmanın e, maliyetinin düşürülmesi e, öncelenerek işte bu yankı odalarında alınmış ve herkese de çok normal, çok doğruymuş gibi gelen bir karar olması. Benim takıldığım taraf bu.
Şimdi şu detaya biraz daha e, girelim istiyorum. Özellikle faiz, enflasyon ve saatlik ücret ilişkisi. E, bu bizim pandemi döneminde de hatta sonrasında da takip ettiğimiz bir konuydu. Biz normalde Türkiye'de mesela istihdam tarafına bakarken e, tabii normalde geniş tanımlı işsizliğe bakmamız gerekiyor ama ona bile bakmıyoruz. Hani işsizlik oranı üzerinden ilerliyoruz ama Amerika'ya baktığımızda onlar e, işte e, A D P özel sektör istihdamına bakıyoruz. Tarım dışı istihdam rakamlarına bakıyoruz. Saatlik ücretlere bakıyoruz. Hani kazançlar nitelikli mi artıyor? Hani refahla birlikte mi artıyor? Gelirle birlikte mi artıyor istihdam? Bu hani önemli konulardan biri. Ee, daha önce mesela çok tartışılan konuydu. Ücretlerdeki artışın enflasyonist etkisi.
E, bu etki hala devam ediyor mu çalışmalarında? Ondan bahsedebilir misin biraz?
Eee, etkiden ziyade artış trendine baktığın zaman enflasyonun üzerinde görünüyor hala ücretler. Yani enflasyon trendinin üzerinde bir ücret e, trendi görünüyor. Bu da aslında bu üç boyutlu grafik çizdirmemizin nedeni hani üç beş grafiğe aynı anda bakıp da bağlamından kopmamak için aslında tam da e, pandemi dönemi işte o morlu alan, taban alanı. Orada işsizlik, saat ücreti e, ve enflasyon üzerinden hani üçlü bir grafik çizdirdiğimizde aslında bunun birbirlerine ne kadar e, ilintili bir hale geldiğini gösteriyor sıcaklık grafiği ve bir noktada plato yapıp artık aşağı yönlü bir etki yaptığını gösteriyor. Yani burada e, dediğim gibi benim faiz tarafı, yani e, yapılacak bir hamlenin işsizlik üzerinden bir e, çözümleme ve açılım sağlayacağını düşünmüyorum. Yani burada evet biz Amerika olarak bütün dünya e, ticaretini zaten finanse ediyoruz. Kendi borçlanmamız da başına aldı gitti. Kısa vadeli de borçlandığımız için uzun zamandır örtülü quantitative easing yaptığımız için bu maliyetleri düşürmek için biz faiz indirimi yapıyoruz. Zaten de hani e, asıl konu bu deselerdi ki diyorlar aslında örtülü bir şekilde. Yani Trump'ın söylediği şeyler bu. Hani faiz indirelim de konut satalıma kadar gidiyor yani. O daha düz gidiyor bu konuda da. Bessent biraz daha teknik e, yapabiliyor bu açıklamaları. Hani bu burada e, öncelenen şeyi anlarız ama burada öncelenen şey ne enflasyon ne işsizlik. Yani dual mandate diyoruz. İkisi de değil. Hani bu alınan kararda yapılan e, önceleme. Benim buradaki şeyim bu, şerhim bu. Diğer bir konu da şu, şimdi göçmen politikası vesaire diyoruz da non-farm payroll üzerine odaklanıyoruz. Şimdi en basitinden hani Türkiye'de bile böyle de yurt dışında bir e, zincir mağazaya gittiğin zaman veya bir markete gittiğin zaman artık hani kasiyer görmüyorsun. Her şey e, otomatik. Yani özellikle Amazon'a girdiğin zaman işte şeyle sepetle girip çıkıyorsun hiçbir şey yapmadan ve o senin e, kartından otomatik çekiliyor. Yani bu biraz çok böyle ileri uygulama gibi geliyor da değil yani. Hani bunlar çok basit uygulanıyor. O yüzden hani istihdamın da kompozisyonuna baktığım, bakmak biraz daha detaylı da bakmak lazım. Ee, bir de bu gelen üfe verisi de yani üfe verisinin de alt kalemlerine baktığın zaman aslında enflasyonu yukarıya itebilecek kalemlerin o kadar da düştüğünü görmüyorsun. Hani manşette bir düştü gibi geldi. Bir önceki üfe gibi artış göstermedi ve e, enflasyonu challenge çekmiş gibi görünmüyor gibi geldi ama o verinin de alt detaylarına, hizmet tarafına falan baktığın zaman orada enflasyon tarafında katılık yaratabilecek şeyler olduğunu görüyoruz. Özellikle katılık diyorum, son zamanlarda çok fazla enflasyonda yapışkanlık vesaire gibi terimler de kullanılmaya başladı. Bunlar da birbirine giriyor artık. Yani fiyat yapışkanlığı, enflasyon ataleti vesaire hepsinin birbirine girdiği bir e, açıklamalar manzumesi görüyoruz. Bunları teker teker ayırmak lazım ki bu alınan kararlarda e, biraz daha e, açıklayıcı yorumlar yapabilelim. Özellikle hani biz makro taraftan bakanlar.
Caner, şunu da merak ediyorum. Şimdi dikkatimi çeken şey noktalardan biri ki Fed bunu pandemi döneminde de yaptı hatırlarsan. Enflasyon geçiciydi, kalıcıydı. E, şu anda da bahsettiği mesela e, ilk şey dedi, tarifelerin etkisi tek seferlik dedi. Met, metinde bu şekilde geçiyordu en azından. Sonrasındaki açıklamalarda tarifelerin etkileri tek seferli olmakla birlikte önümüzdeki yıllarda da gelmeye devam edecek. E, hedefimiz, amacımız bunu böyle tek seferlik etki kalacak şekilde yeniden politikayı dizayn ederek bu etkiyi minimize etmek şeklinde bir açıklama yaptı. Bu biraz bana şey gibi geldi, bizim O V P'deki gibi niyetler, hayaller gibi geldi. Hani tarifelerin etkilerini evet şu an itibariyle hani e, çok görmüyoruz ama bunlar lag'li gelen veriler, gecikmeli gelen veriler ve e, daha yeni yeni başladı ve önümüzdeki e, aylarda ne göreceğiz bilmiyoruz. Ama bu şu demek değil bu arada. Bunu o gün yayında da izlediysen gör, duymuşsundur mutlaka. Hani pandemi döneminde tedarik zinciri olduğu gibi bozulmuştu ve e, bunun maliyet enflasyonu kaynaklı enflasyonist etkisi çok daha gözle görülür hissedilmişti. Bu hani tamamen sudden stop yaşatmadı tedarik zincirinde yaşanan e, o gelişmelere ya da işte transferlere. Yani tarifelerin etkisi o kadar maliyet enflasyonu yaratmama ihtimali olmakla birlikte şu anda görmüyor olduğumuzda hiç yaratmayacağı anlamına gelmiyor. Powell da diyor ki işte tek seferlik dediler evet ama bunun böyle kalması için çabalayacağız diye de ekliyor. Daha önce de enflasyon geçici demişti.
Evet, enflasyon geçici demişti. Hatta onunla da ilgili bir yayın yapmıştık biz o dönem uzun uzun. Bu enflasyon geçici olmayacak diye, geçici de olmamıştı. Diyelim ki velev ki tek seferlik. Ne kadar etkileyecek? Yani bununla ilgili de bir öngörüleri yok. Diyelim ki tek seferlik etkiledi. Hani ne kadar etkileyeceğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O belirsizliğin olduğu bir noktada da yine bu faiz indirimi kararı alınıyor. Ama diğer tarafta şunu da unutmamak lazım. Bu sudden stopların falan olması da bu kadar çok kolay değil. Çünkü tedarik zincirleri içerisindeki şirketler hani bu kadar böyle "Aa, Fed şu kararı aldı, işte diğer tarafta bu karar alındı" falan diyen yapılarda değil. Yani kendi işlerine güçlerine bakan, e, normal hani ordinary course of business işlerini yürüten e, koca koca şirketler. Yani bunlar alternatif anlaşmalarını yaparlar, başka ülkeler üzerinden gönderirler, diğer tarafta başka şirketlerle, başka ülkelerdeki şeylerle işbirliği yaparlar. Yani bir şekilde bu tedarik zinciri kopuyormuş gibi olur, problem çıkar, maliyetler yükselir ama hani bir noktada da stabilize olur. E, dolayısıyla da bu yüzden de aslında bu etkiler ben öyle çok ortadan hızlıca kalkacağını düşünmüyorum. Yani çünkü senin de dediğin gibi gecikmeli gelen e, veriler bunlar. Yani önümüzdeki altı ay yapılacak olan bir işin tedariği planlaması ve hani ticareti bugünden oluyor. Dolayısıyla bu etkileri biz ileride göreceğiz. Ama geçici veya bir seferlik olma olasılığını ben düşük görüyorum bu kadar büyük bir çapta olduğu için. iki bin on dokuzda doğru. iki bin on dokuzda çünkü bu tarz çalışmalarda da var. Yani Covid'den sonra <clears throat> Tarifelerin özellikle işte Amerikan hükümetine, e, yaptığı kazancın enflasyonda hissedilenden çok daha fazla olduğu ve enflasyon üzerinden de tüketiciye yansımadığına dair çalışmalar var. Ama bu sefer yaptıkları o dönemdeki gibi işte çeliktir vesairedir, hani daha böyle kısıtlı bir alanda yapılan bir şey değil. Birçok ülkeye ve birçok ürün üzerinden, yani böyle paçalda yapılan uygulamalar. Dolayısıyla bunların etkilerinin o kadar tek seferlik ve, e, dar bir alanda olacağını ben beklemiyorum.
Peki şimdi enflasyon konuşmuşken dün bizim Merkez Bankası da e, Para Politikası Kurulu toplantı özetini yayınladı. Orada dikkat çektiği bir nokta kaldı. Yaklaşık beş dakikam var ama buna da değinelim istiyorum. E, iki önemli nokta var e, ki dün metin yayınlandıktan sonra piyasaya da satış geldi. Eylül ayında okulların açılıyor olması kaynaklı ve diğer taraftan gıda enflasyonu kaynaklı önümüzdeki dönemde e, buna kuraklık ve zirai don etkisi de tabii ki dahil içinde E, ata, hizmet sektöründeki atalet ve gıda e, enflasyonda gıdadaki e, hem e, zirai don etkisi hem kuraklık etkisi, bunlarla birlikte Eylül ayında okulların da açılıyor olması kaynaklı e, ana trendi bozucu bir e, veri gelmesini bekliyorlar. Bu da yaklaşık işte iki buçukların üstüne işaret ediyor benim anladığım kadarıyla. iki virgül kırk yedi gelmişti yanlış hatırlamıyorsam geçen ay mevsimsel etkilerden arındırılmış veri. E, hal böyle olunca şimdi Eylül'de beklentilerin üzerinde, e, Temmuz ayında tek seferlik yüksek geleceğini söyledik. Geçen ay yüksek geldi. E, işte Eylül ayı verisini de yüksek bekliyoruz. E, buna da hani dikkat çekiyorlar. Hani farkında olmaları güzel bir şey tabii ki. E, ve Ocak-Şubat ayında tabii ki e, ücret artışları, yönetilen yönlendirilen fiyatlar hani gibi birçok böyle Ocak-Şubat'ta da biliyoruz ki zaten yüksek gelecek birçok e, etki kaynaklı bu bahsettiğimiz. Hal böyle olunca şimdi yılın geri kalanında iki toplantı var. Faiz indirimi e, yapacak zaten ama iki bin yirmi altıda ne yapacak Merkez Bankası?
Şimdi, e, metne dün ben de baktım. E, memnuniyetle baktım. Çünkü beklentilerimle uyumlu olduğunu gördüm. Geçen hafta seninle yayın yapabilseydik konuşacaktık üzerine. E, iki bin yirmi beş, e, zaten otuz, otuz kırk civarı bir, e, iki bin yirmi beş enflasyonu ve iki bin yirmi altıda da yüzde yirmi virgül bir şey, tam hatırlamıyorum şu anda. Ama yirmili bir enflasyon beklediğime dair bir şeyim vardı, çalışmalarım vardı geçen hafta. Dolayısıyla hani metinde de bunlara bahsedilmiş. E, gıda tarafı, metin biraz böyle bir enteresan, böyle gıda ataleti varmış gibi falan, e, bir takım şeyler var. E, yani böyle cümleyi dikkatli okumazsan o tarz bir ibare varmış gibi görünüyor. Gıda tarafında, e, ki mevsimsel nedenlerden de dolayı ve zirai don etkisi var da zirai don etkisi olmakla beraber daha önceki raporlarda da biz hep gördük ki bu belli ürünlerde ve belli bir bölgede, yani bütün yaş sebzeye, meyveye yansıyan bir durum değil. Ee, ama biz sene sonu itibariyle örtü altı ürünlere gittiğimiz için zaten, e, sebze tarafında özellikle artışların yukarı yönlü olacağını, işte bu sera etkilerinin olmasını zaten bekliyoruz.
Atalet tarafı zaten konut eğitim üzerinden gelen bir şey. Trend çizdirdiğiniz zaman enflasyon trendinin üstünde kalan iki kalem bu. Niye? E, yegane iki kalem bu zaten. Yani diğer tarafta enflasyon trendini, işte çekirdek enflasyon trendlerini falan iki bin yirmi bir Aralık'tan çizdirdiğiniz zaman, ki oradan çizdirmemin temel nedeni K K M uygulamasının başlaması. Bunların böyle olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunları Merkez Bankası'nda görmüş, altını çizmiş ve önceden söylemiş olması önemli. iki bin yirmi beş sonunda yirmi dokuz nokta dokuz gibi, ee, neye göre beklendi bilmiyorum. Niye iki bin yirmi dokuz nokta sekiz değil, niye işte yirmi dokuz nokta sekiz değil, niye otuz değil? Ayrı bir konu ama yirmi dokuz nokta dokuza yükseltmiş olmaları da beklentileri zaten, e, sene sonunda gelecek olan, e, baskıyı bize gösteriyor. E, bunun farkında olunması da güzel, piyasalara bu şekilde yön verilmesi de güzel. Fakat diğer yandan da baktığın zaman, e, bütün bu gelişmelere rağmen enflasyondaki beklentilerin yukarı yönlü revize ediliyormuş gibi olmasına rağmen zaten uzun zamandır konuşuyoruz. Bizim beklentilerim, en azından benim beklentilerim zaten, e, Merkez Bankası veya O V P'deki iki bin yirmi beş beklentilerin üzerindeydi. iki bin yirmi altı için de öyle, hala da üzerinde. Burada son çeyrekteki büyüme de hani benim O V P'den, e, beklentim yine yukarıda üç nokta üç değil de üç buçuk gibi bir büyüme sene sonu itibariyle biz yıllık sağlarız diye düşünüyorum. Ama bütün bunların içerisinde hala da Merkez Bankası'nın faiz indirim, e, şeyi var, alanı var. Sadece burada dediğim gibi bu yankı odaları bizde de oluyor. Mesela Merkez Bankası işte üç yüz baz puan indirir falan gibi bir beklenti olup sonra işte iki yüze revize edildi veya iki yüz elliye revize edildi gibi, e, çıkarımlar oluyor. Hani bunlar da çok doğru gelmiyor bana. Çünkü Merkez Bankası'nın iki yüz iki yüz ellinin üzerinde yapacağı her, e, indirim enflasyon sahikiyle değil, biraz daha piyasa sahikiyle yapılan bir indirimdir gibi görünüyor. Enflasyonun bizde de e, faizle arasındaki ilişkiye baktığımızda veya işte faizle borsa arasındaki ilişkiye baktığımızda değil.
Caner, çok teşekkürler vermiş olduğun bilgiler için. Önümüzdeki haftalarda zaten yine konuşmaya devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Enflasyon, faiz ve uzun zamandır konuştuğumuz ve düşene kadar da konuşmaya devam edeceğimiz bir konu. O yüzden çok teşekkürler bugün vermiş olduğun değerli bilgiler için. Araştırma masasının sonuna geldik. Stüdyo Avrupa'da Avrupa'daki gelişmeleri konuşmak üzere Gökhan Kurtaran'la olacağız. Kısa bir araya gidiyoruz.